Canım anne nokta com.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda size bu tomurcuklu lifin nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Ee, göründüğü gibi her tarafı tomurcuklarla dolu bir lif. Hemen şöyle elime de alıp göstermek istiyorum. Arka kısmı bu şekilde düz. Ön kısmı da tomurcuklarla dolu bir lifimiz. İp değiştirebiliriz, e, rengarenk yapabiliriz. Tek renkte yapılabilecek e, her türlü değişikliğe açık bir model. Anlatıma geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar ki yayınlanan videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Videomuzu lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ayrıca takıldığınız, yapamadığınız yerlerde videonun yorumlar kısmında sizi bekliyor olacağız. Hadi anlatıma geçelim. Öncelikle iki renk lif ipi kullanacağız. Mavi ve beyaz kullanacağım ben. altı numarada bir nokta kırk milimlik e, tığım var arkadaşlar. Öncelikle mavi ipimi ayırıp alıyorum kenara. Beyazla başlayacağım. yedi zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Uçtaki, en uçtaki zincire batıp sık iğnemi oluşturuyorum ve şöyle bir küçük halka oluşturdum. Burada e, fıstıkların üzerine birer fıstık daha yapacağım. Bunlar da tomurcuklarımızı oluşturacak arkadaşlar. İlk fıstığımı yaptım. Fıstığın tepesine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kaçan ilmeğimi yakaladım ve fıstığı kapatıyorum. dört ya da beş zincir çekerek iki fıstık arasına batıyorum. Hemen şöyle göstereceğim. Burada da iki zincir. Bir fıstığın üzerindeki e, tomurcuğu oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Arada iki zincir çektim. Yine başlangıçta yaptığım halkaya fıstığı yapıp kapatıyorum. Yine fıstığın tepesine tomurcuk. Buradaki tomurcuğumuzu tamamlamak için zincir çekip tomurcuğun dibine batıp buraya geçiş yapmamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Yine iki zincir. Bu iki zinciri hiç unutmayacağız arkadaşlar ki e, yuvarlak formunu vermeye çalıştığımız için e, bir kasıntı olmasın burada. Yine tepesine tomurcuğumuzu yapıyoruz.
beş zincir çekmem yeterli sanırım. beş zincirle gayet güzel bir şekilde iniliyor. Gördüğünüz gibi üç fıstık, üç de tomurcuk yaptım. Ee, şimdi tamamını bitireceğim. altı tomurcuk yapacağım. Ay, altı fıstık ve altı tomurcuk yapacağım. Örmeye devam ediyorum. İkinci sırada mavi rengimizi kullanacağız. altı tane fıstığı tamamladım. Yine aradaki iki zinciri ihmal etmeden e, tomurcuğun altına hemen fıstığın bitme noktasına sabitliyorum ve beyaz ipimi burada kesiyorum. Şu şekli alacak arkadaşlar ilk sırada. Hemen mavi ipimi alacağım. Rastgele herhangi bir yerden ilmeğimi tutturuyorum şu şekilde. Fıstığı sarıyoruz. Fıstığımı sardım. Hemen yandaki kısma, tomurcuğun arkasından bir fıstık daha sarıyorum. İkisi farklı yerlerde, bakın bir arada bir tomurcuk var. İkisini bir kapatıyorum. Yine burada tomurcuğumu oluşturuyorum. Aradaki zincirleri hiçbir zaman ihmal etmiyorum. İki zincirin ardından yine alttaki iki fıstığın arasına tekli fıstık kapatıyorum. Yine tomurcuğumu oluşturuyorum. beş zincir, tomurcuğumu kapatıyorum. iki zincir çektim. Şimdi yine aynı noktadan, yani bir e, arada iki fıstık arasında üç tane fıstık yapmış olacağım. Ki bu da arttırmayı sağlayacak arkadaşlar. Üçüncü fıstığı yaptığımda kapatmıyorum. Bir yan taraftan. Yine başlangıçta yaptığım gibi. İki fıstığı aynı anda kapatıp tepesine tomurcuğumu oluşturuyorum. beş zincir çektim ve kapattım. Arada iki zincir, yine tekli fıstık ve yine tomurcuk.
beş zincir ve tomurcuğumu kapattım. Yine iki zincir. iki zincirden sonra yine farklı yerlerden iki tane fıstık sarıyorum ve ikisini bir kapatıyorum. Yine beş zincirim. Hemen şöyle kısaca mantığını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle hemen başladığım yerden anlatayım. İlk fıstığımızı ikili kapatıyoruz. Daha sonra tekli. İkili, tekli. Hep bu şekilde bu sıramız bir ikili bir tekli şeklinde devam edecek arkadaşlar. Üst sıralarda arttırma şeklimiz değişecek. Şimdi sıra yine teklide. Bir tekli bir ikili şeklinde bütün e, ikinci sırayı bu şekilde örüp bitireceğiz. Tekli fıstığımı kapatıyorum ve yine tomurcuğumu yapıyorum. Bu sırayı ben videoyu kapatıp e, devam edeceğim arkadaşlar. Diğer sıraları da tamamını gösterebilmek için bütün sırayı aynı şekilde devam ediyorum. Sıranın tamamını bitirmek üzereyim. Başlangıçta bildiğiniz gibi ikili fıstık kapatarak başlamıştım ki son olarak da ikili fıstık kapattım. Şimdi yine tekliyi kapatıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlamış oluyorum. İki zincirimi tekrar çektim ve yine alt sırada yaptığım gibi fıstığın üstünden, tomurcuğun altından, yani iki fıstık arasından sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi tomurcuklarımız oluşmaya başladı. Gayet de güzel bir hal alacağı benziyor. Yine beyaz ipimi alıyorum. Burada rengarenk renk geçişleri yaparak, e, yaparak da örülebilir arkadaşlar. Açıktan başlarız mesela koyu renge doğru ya da daha cıvıl cıvıl olmasını istiyorsak e, farklı renkler kullanarak. Şimdi e, mavi ve beyaz şeklinde öreceğim ben. Dediğim gibi renk değişimi tamamen sizin tercihinize kalmış.
Bildiğiniz gibi altı tane fıstıktan başladık. Şimdi on iki fıstığımız oldu. üç, altı, dokuz, on iki fıstık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu e, dört eşit noktaya ayıracağım. Yani burada dört tane arttırma yapacağım ki her üç fıstıkta bir e, orantılı bir şekilde genişlemesi için. Yani bir tarafı daha geniş, bir tarafı e, sıkışık bir arttırma yapmamak için e, sıralayarak yapacağım şimdi. Herhangi bir yerden başlıyorum. Yine alt sırada olduğu gibi fıstığımı toparladım ve bir de yandan toparladım. Bu sıradaki mantığımızda iki ya da üç tane ikili toparlayacağız. Bu ayarlamayı ona göre göstereceğim arkadaşlar. İkili fıstık toparladım. Tepesine tomurcuğumu iliştirdim hemen. Hemen tekken göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki fıstık üzerinde bir tane tomurcuk. Tomurcuktan sonra yine zincirimizi ihmal etmiyoruz. Arttırma yapmadım fark ettiyseniz. Yine ikili kapatacağım. Ve yine tomurcuğumu yapacağım. Arada iki zincir. Yine arttırma yapmıyorum arkadaşlar. Tomurcuğumu da yapıp yine zinciri çekerek kapatıyorum tomurcuğumuzu. İlk arttırmayı burada yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini ikili bir şekilde kapattım. Tekli kapattıklarım arttırma. Şimdi arttırmamızı yapıyorum. Yine tomurcuğumu yapıyorum. Zincirimi çekip tomurcuğu kapattım. Yine iki zincir. Şimdi yine aynı mantıkta öreceğim. üç tane ard arda ikili fıstık kapatacağım. Bu sıranın mantığı ise üç tane ikili kapatacağım. Bir tane tekli kapatacağım arkadaşlar. Sıra boyunca hep aynı teknik. üç tane ikili fıstık kapatma. Bir tane tekli fıstık kapatma. Tomurcuklarını unutmuyoruz tabii ki.
Üçüncüye geçeceğim birazdan. Üçüncü ikiliyi de kapattıktan sonra sıranın yarısını örmüş olacağım. İkinci arttırmamı yapacağım. Yine arttırma yapmıyorum. Üçüncü ikili fıstık kapatmamı yapıyorum. Tomurcuğumu zincirle kapatıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine arada iki zincir. Hemen şöyle göstereceğim. Arttırmayı burada yapmıştık. Gördüğünüz gibi tek fıstık, üç tane yan yana yaptım. Şimdi tekrar bir arttırma yapacağım. Yani tekli kapatacağım fıstığı. Bundan sonrasında videoyu kapatacağım tekrar. Sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Her sıra için e, bu şekilde arttırmalarımız olacak ama sadece her sırada dört tane arttırma yapacağım ki bu da yeterli oluyor. Lifimiz büyüdükçe eğer ki gerek kalırsa arttırma sayısını çoğaltabiliriz. Tabii ki bu örgüye göre de değişebilir. Tomurcuklarımız zaten şöyle yandan da göstereyim. Gayet güzel şekilde oluştular. Bu sırayı bitirdikten sonra yine mavi ile birlikte arttırma mantığını tekrar anlatacağım arkadaşlar. Üçüncü sırayı da tamamladım. Hemen şöyle bir de arkasını e, çevirip göstereceğim. Hem bir taraftan bu başlangıçta bıraktığım ipleri çekeceğim içine. Şöyle de bir görüntüsü olacak arkadaşlar. Arka kısmı, ön kısmı gördüğünüz gibi tomurcuklu olacak. Şimdi başlangıçta altı fıstık yaptık. Daha sonrasında her fıstık arasına üç fıstık yaptık. Bu şekilde her yerde arttırma yaptık. altı fıstığımız on iki fıstığa çıktı. Şimdi e, üçüncü sırada arttırmayı yaptık. Bir tane arttırmamız var. Gördüğünüz gibi üç tane normal örgümüz var. Dördüncümüz yine arttırma. Arada üç tane e, tomurcuk var gördüğünüz gibi. üç tomurcukta bir arttırma yaptık. Bu her sırada bir tomurcuk artacak arkadaşlar. dört tomurcukta bir arttırma yapacağız dördüncü sırada. beşinci sırada beş tomurcukta bir arttırma yapacağız. Bu arttırma yeterli olacaktır. Hemen maviden de biraz örüp göstereceğim. Daha sonrası hep aynı mantıkla örüldüğü için arkadaşlar videoyu kapatıp öreceğim.
Arttırmaları e, denk gelişe koyarsak e, daha güzel olacak. Mesela iki fıstık arasına koyarsak bu seferki arttırmamızı daha orantılı bir şekilde yuvarlağımız olacak arkadaşlar. Hemen şöyle arttırma yaptığım yerden başlıyorum. Burada arttırmayı yapmayacağım. Ee, birkaç sıra sonrasında yapacağım. Şimdi iki tane düz tomurcuğumu yapacağım. Bildiğiniz gibi bir tomurcuğu yapmak için alttaki iki tomurcuk arasından ilmeği alıyorum. Bu şekilde tomurcuğumu oluşturuyorum. Zincirimi çekerek tomurcuğumu kapattım. Arada iki zincir. Şimdi yine bir sağdan bir soldan iki ilmeğimi alıyorum ve kapatıyorum. Tomurcuğum için ilmeğimi alıyorum. Zincirimi çekip tomurcuğumu bitiriyorum. Şimdi dört tane yapmam gerekiyor. Dördü de e, aynı kısımda olmasın diye şimdi şöyle bir başlangıç yaptım ben. E, bay, arttırma noktasından başladığım için arttırmayı hemen buraya yapacağım ki sıranın sonunda da iki tane burada yapacağım arkadaşlar, boş tomurcuğu. Şimdi arttırmalı yapıyorum. Arttırmayı daha önce de videomuzun başında da söylediğim gibi tek fıstığı yapıyorum. Tepesine tomurcuğu konduruyorum ve arttırma işlemimiz tamamlanmış oluyor. Tomurcuktan sonra yine iki tane fıstığı toparlayıp tomurcuğumu oluşturuyorum arkadaşlar. Bu sırada söylediğim gibi dört tomurcukta bir artıracağız. dört tane ikili kapatacağım fıstıklarımı, bir tane tekli, yani dört tomurcuk yaptıktan sonra bir tane arttırma yapacağım. Bu şekilde her sırada e, bir tane artacak arkadaşlar. Dediğim gibi e, üçüncü sıraya geldiğimizde üç tane normal ilmeğim var. Şöyle gösteriyorum hemen. Daha sonrası arttırma gördüğünüz gibi. Burada da e, dört tane normal ilmeğimi alacağım. İkili, daha sonrasında arttıracağım. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Son sıramıza geldik arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan bir örülüş mantığını anlatacağım. Tersine çevireceğim ki biraz daha kolay anlaşılır. Pıtırcık kısımları ön tarafımızda kaldığı için arka kısımdan daha kolay anlatacağımı düşünerek arkasını çeviriyorum hemen. Bildiğiniz gibi altı fıstıkla başladım.
E, altı fıstığı on iki fıstığa çıkarmam gerekiyordu ilk sırada. O yüzden bir tane normal ilmek, yani normal ilmek diye bahsettiğim ikili fıstık arkadaşlar. İki fıstığı aynı anda kapattığıma normal ilmek diyeceğim. E, tekli fıstıklara da arttırma diyeceğim. Normal ilmek ve arttırma şeklinde bir normal bir arttırma şeklinde bu kısmını ördüm. Üçüncü sıraya geldiğimde üç tane normal ilmeğim, bir tane arttırmam var. Bakın arkadaşlar, şurası arttırma ilmeği. bir, iki, üç tane ikili yaptım, yani normal ilmek, bir tane arttırma. Bütün sırayı bu şekilde tamamladım. Dördüncü sıra, beşinci sıra hep e, mesela dördüncü sırada dört tane boş ilmeğim, bir tane arttırmam var. Burada arttırma var. bir, iki, üç, dört tane normal ilmek, yine bir arttırma. Hemen beşinci sıraya geçiyorum. Normal e, ilmeklerimin sayısı beş oluyor. Arttırma bir tane. Yani her sırada dört tane arttırma ilmeği var. Aradaki e, normal ilmeklerimin sayısı da her sırada bir tane artıyor arkadaşlar. Şimdi sekizinci sıradayım. Hemen başlangıçta koydum arttırmayı. sekiz tane boşluktan sonra tekrar arttırma. sekiz boşluktan sonra yine burada tekrar arttırma. Şimdi yine sekiz tane e, normal ilmeğimi aldım. Boşluk diye bahsettiğim normal ilmeğim. Pıtırcık sayılarından da yola çıkarak sayabilirsiniz. Şimdi tekrar arttırmamı yapacağım. Tek kapatacağım fıstığımı arkadaşlar burada yine. Üzerine pıtırcığını yapıyorum. Bu şekilde istediğimiz boya kadar uzatabiliriz arkadaşlar. Bana sekiz sıra e, yeterli geldi. Aradaki zincir sayısını üst sıralara git çıktığımızda bir tane fazlalaştırabiliriz ki e, gergin bir görüntüsü olmasın. E, eğer ki zincir sayısı az gelirse arkadaşlar böyle şapkaya benzer bir hal alacaktır lifiniz. O yüzden dördüncü, beşinci sıradan sonra iki zincir yerine üç zincir çekebilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz boya kadar da uzatabileceğiniz bir model. Şimdi fıstığımı yaptım. Gördüğünüz gibi normal ikili şekilde ilmeklerimi almaya başladım. Tamamını bu şekilde bitireceğim. Başka arttırmam kalmadı. dört tane arttırmayı da yaptım bu sıra boyunca. Daha sonra lifimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yine aynı mantıkta iki fıstığı birlikte kapatarak ve üstlerine pıtırcıklarımı yaparak tomurcuklarımı devam ediyorum. Sıramın da sonuna geldim. Son tomurcuğu yapıyorum. Arttırmayı sıranın başında yaptığım için şimdi yapmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arttırmayla başladım. Ve zincirimi çekip başlangıç noktasına batarak bitiriyorum.
İpimi kestim. Şöyle arka kısmına da alacağım. Videonun yorumlar kısmında sizi bekliyor olacağız arkadaşlar. Takıldığınız, yapamadığınız bir yer olursa eğer sorularınızı bize yorumlar kısmından ulaştırabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak da yayınlanan videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Lifimiz bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.